Vahiy katiplerinden Hanzala el-Üseyyidi bir gün Medine'de dolaşıyordu. Hazreti Ebu Bekir Es-Sıddık ile karşılaştı. Hazreti Ebu Bekir ona halini hatırını sordu ve o Hazreti Ebu Bekir'e Hanzala münafık oldu karşılığını verdi. Hazreti Ebu Bekir bu cevap karşısında Fesubhanallah ne diyorsun deyince Hanzala içini Hazreti Ebu Bekir'e dökmeye başladı kıymetli kardeşlerim. Hanzala diyordu ki Allah Resulü'nün yanındayken o bize cenneti, cehennemi o kadar canlı bir şekilde hatırlatıyor ki sanki gözlerimizle görmüş gibi oluyoruz. Peygamber Efendimizin yanından ayrıldıktan sonra hanımlarla, çocuklarla, işle güçle uğraşmaktan onun anlattıklarını unutuveriyoruz deyince Hazreti Ebu Bekir Allah biliyor ya biz de bu durumu yaşıyoruz diye Hanzala'ya cevap veriyor. Aziz kardeşlerim, aynı dertten muzdarip olan bu iki sahabe hallerini bildirmek üzere Allah Resulü'nün yanına gittiler. Hanzala kendisinden duyduğu şüpheyi münafık oldum diyerek bu kez Peygamberimizin huzurunda dile getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu da ne demek oluyor diye sorunca Hanzala Hazreti Ebu Bekir'e söylediklerini aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e de tekrarladı. Ey Allah'ın Resulü, senin yanındayken bize cennet ve cehennemi öyle anlatıyorsun ki sanki gözümüzle görüyoruz ama yanından ayrılınca hanımlarla, çocuklarla, işle güçle uğraşmaktan anlattıklarını unutuveriyoruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu kıymetli kardeşlerim. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki benim yanımdaki ve ibadet ederkenki haliniz sürekli devam edecek olsaydı melekler evlerinize, yollarınızda karşınıza çıkıp sizinle selamlaşır, elinizi sıkardı buyuruyor. Gel gör ki ya Hanzala, insan bu insan. Bazen böyle, bazen böyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu son sözünü üç defa tekrarladı kıymetli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, Huşu, insanın Allah'a gönülden bağlılığı ve sadakatidir. Huşu, her an Allah'a kul olma bilinci, onun rızası doğrultusunda yaşama gayretidir. Aziz kardeşlerim, İslam'da ruhbanlık, yani dünyaya dair her şeyi terk ederek sadece ibadet üzerine kurulu bir hayat tarzı yoktur kıymetli kardeşlerim. İnsan meleklerden farklı olarak sevap ve günah işlemeye meyilli bir fıtratta yaratılmıştır. Onun için kalbimizi ve dilimizi Allah'ın zikrinden mahrum bırakmamak kadar zihnimizi, gönlümüzü ve bütün uzuvlarımızı onun emrettiği, Resulünün gösterdiği şekilde korumak ve iyi işlerle müzeyyen kılmak da önemlidir. Aziz kardeşlerim, huşu, huzurun kaynağı, ebedi kurtuluşun anahtarı olduğunu asla unutmayın kıymetli kardeşlerim.